Müthiş bir iş geliyor. Neler söyleyeceksiniz? Sizi nasıl e, bir karakterde göreceğiz aslında?
Eee, çok heyecanlıyım her şeyin başında çünkü çok sıklıkla yapılan bir tür değil bu. Eee, hatta türümüzün ilk örneklerinden bir tanesi olacağımızı bile iddia edebilirim. Eee, çok senaryoyu ilk okuduğum andan itibaren çok etkilendim. Mehmet Aday'la zaten çalışmayı çok arzu ediyordum. Kadroyu duyunca da, eee, olmamam olmazdı. Murat Menteş'e bir yazar olarak zaten hayrandım. Bir şekilde yolumuzun kesişmesinden çok memnundum. Bir de tabii yazılmış olan karakter Destan'dan çok etkilendim. Çünkü Ee, sanıyorum genel sorun bu. Türkiye'de kadın oyuncular için yazılan şeyler çok belli sınırlı aralıklarda gidip geliyor. Bu tip roller o yüzden bizi çok heyecanlandırıyor. Açıkçası otuz senelik kariyerim içerisinde oynadığım en ilginç karakterlerden bir tanesiydi, e, diyebilirim. Fragmanda kendimi seyredince tanıyamadım. Bu harika bir duygudur oyuncu için. Ben çok mutlu oldum açıkçası.
Sınırlı dediniz efendim. O konuyu birazcık açsak aslında. E, sınırlardan kastınız nedir?
E, yani prototip kadınlar, e, acı çeken kadınlar, zulüm gören kadınlar, güçsüz kadınlar, e, üzerine çok, e, senaryomuz var ne yazık ki. E, bu gerçekten değişik, ilginç bir karakterdi. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum seyirci adına. Bence seyretsinler. Ben de çok heyecanlıyım zaten. E, ama dediğim gibi, e, bu tip bir rol hiç elime gelmemişti. O yüzden çok heyecanlandım ve çok keyifle oynadım. Ee, tabii yönetmenimin, e, e, ve bütün ekip arkadaşlarımın müthiş bir desteği vardı. Çünkü o tip yeni şeylerde de biraz korkuyorsunuz ama, e, rahatlattılar beni. Çok iyi, e, oyun arkadaşlarım vardı benim. Daha küçük bir çevreyle, e, temas halindeydim. Tuğba'yla, Barış'la. Mesela Yıldıray'la hiç karşılaşmadık. <laughs> E, ama, e, çok iyi bir ortam vardı. Güzel, e, bir, e, setti diyebilirim. Gönül rahatlığıyla çok güzel geçti. İnşallah devamı da gelir. Diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Yıldıray.